UEFA Konferans Ligi'nin ikinci haftasındaki maçta Samsunspor, Dinamo Kiev'i üç sıfır yendi. Maçtan dakikalar ikinci dakikada Samsunspor bir ila sıfır öne geçti. Ani gelişen atakta ceza sahasında Muandilmadjı'nın pasıyla topu kontrol eden Musaba, şık bir vuruşla meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu. on birinci dakikada Vilcharenko'nun ceza saha dışından sert şutunda top, üstten az farkla out'a çıktı. yirmi dokuzuncu dakikada Oğundana'nın sol çaprazdan pasında ceza sahasında müsait durumda topla buluşan Karavaiev, kötü bir vuruşla topu yandan out'a gönderdi. otuz dördüncü dakikada Samsunspor farkı ikiye çıkardı. Celil Yüksel'in ceza sahası dışından şutunda Musaba'ya çarpan top altı pas içindeki Muandilmadji'nin önünde kaldı. Bu futbolcu, düzgün bir vuruşla meşin yuvarlağı ağlara yolladı. iki ila sıfır. Otuz dokuzuncu dakikada çalımlarla ceza sahası içine giren Musaba'nın pasında topla buluşan Holse'nin plase vuruşunda, kaleci Neşçırıt meşin yuvarlağı son anda kornere çeldi. Samsunspor, maçın ilk yarısını iki ila sıfır önde tamamladı. elli dokuzuncu dakikada ani gelişen Samsunspor atağında Musaba'nın pasıyla ceza sahasında müsait durumda topla buluşan Muandilmadji'nin vuruşunda meşin yuvarlak yandan out'a çıktı. altmış üçüncü dakikada Samsunspor farkı üçe çıkardı. Zeki Yavru'nun pasıyla topla buluşan Holz, ceza sahası önünden çektiği şutta savunmaya da çarpan meşin yuvarlak filelerle buluşturdu. üç ila sıfır yetmiş beş. Dakikada Musaba'nın ceza sahası çizgisi üzerinden sert vuruşunda top, direğin dibinden out'a gitti. Samsunspor, maçı üç sıfır kazandı. Stat, Samsun Yeni on dokuz Mayıs Hakemler, Ivar Ori Kristjansson, Birkir Sigurdarson, G Y L F I Mar Sigurdsson, İzlanda, Samsunspor, Okan Kocuk, Zeki Yavru, D K. yetmiş üç Mendes, Satka, Van Drongelen, Thomasson, Meykaumbu, Koulibaly, D K. yetmiş üç Emre Kılınç, Holz, D K. seksen dört Soner Aydoğdu, Celil Yüksel, D K. yetmiş sekiz Soner Gönül, Musaba, D K. yetmiş sekiz Yunus Emre Çift, Muandilmadji Dinamo Kiev, Neşçırıt, Karavaiev, Popov, Töer, Vilcharenko, D K. altmış altı M Y K Havko, Rubçinsi, D K. altmış altı Pikalonok, M Y K Haylenko, D K. yetmiş altı Brejko, Voloshin, Bulski, D K. seksen iki Yatsayk, Oğundana, D K. yetmiş altı Blenuta, Guerrero Goller, D K. iki Musaba, D K. otuz dört Muandilmadji, D K.
altmış üç Hols, Samsunspor, sarı kartlar, D K. kırk beş artı üç Vilcharenko, D K. yetmiş iki M Y K Havko, Dinamo Kiev.